Attık inşallah.
İnşallah.
Aldı dersleri. Tecrübesiyle Gençler Birliği geleceğe hazırlıyor. Hayırlı uğurlu olsun.
Evet, sağ olun. Ben Engin Özmen, on yedi yıldır profesyonel olarak futbol oynadım. İşte Süper Lig'de oynadım. Türkiye'de Ankaragücü'nde, Gençler Birliği'nde, yurt dışında Azerbaycan'da Karabağ takımında, Rusya'da. Süper Lig'lerde bayağı uzun süre top oynadım. Buraya da bir gönül birliği yaptık. Ee, Batuhan Bey başkan, başkanımız önderliğinde. Şimdi buradayız artık, Bilecik Sporluyuz. Tekrar Bilecik Spor'u eski günlerine, şaşalı günlerine tekrar geri döndürmek. Bunun için buradayız. Hep beraber el birliği yaptık. Güzel bir ekip kurduk. Yeniden başlıyoruz her şeye. Yani bütün Bilecik halkı için iyi olacağını düşünüyorum. Yani Bilecik ilinin güzel bir ilimiz. Hani buranın profesyonel liglerde hiçbir takım yok şu anda. Bizim amacımız hani Bilecik'i temsil eden, direkt e, il olarak temsil eden bir takım olarak profesyonel liglerde boy göstermek istiyoruz. İnşallah bunu başaracağız bu sene.
E, yönetim devir teslim töreni gerçekleşti mi? Yani Alihan Başkan mı yoksa değişti mi?
Şu an değişti fakat şu anda da tam olarak e, basına lanse edilmedi bu. Ama değişti yani şu an. Tabii tabii yakın zamanda zaten bir basın duyurusu yapılarak bu açıklanacaktır.